Tamam. Dur. Ben alayım.
Al onu. Yanına koy, yanına. Hah. Bunu da koy.
Evet arkadaşlar. Evet, çekmeye başladılar.
O parçaları da koyalım mı bir yere?
He burada da var, he orada da var.
O parçaları araya atarız. Şunu dikelim. Hocam zaten onu koyalım.
Tut Yusuf.
Bakayım bir. Evet.
Şöyle koyayım mı bir yere?
Beyaz eşyalar arkadaşlar, bunlar hep paramparça oldu.
Sen tek çevir.
Soktular, vidaladılar. Vidasından ayırdılar.
Tamam böyle oldu.
Tamam. Çok küçük parçaları getir Yusuf şunları.
Onlar zaten çiğ diyor. Bir, bir düşecek gibi getir. Şu arkalığı biraz bu tarafa çek. Şunu şunu.
Şuna koyayım mı bunları?
Arkalığı görüyor musun? Ha, ha. Şimdi sıktı.
Tamam.
Çek.
He oraya koy sen Yusuf da onlar alıyorlar oğlum.
Şuradan elinle çek. Ha, gelsin öyle. Ha, bir daha it. İt. Sık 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 korkma. Ayak kırılsa da bir şey olmaz. Ayak var ya. Tamam. Şimdi kardeş. At şuradan bana bak.
Tamam.
İstersen şuradan at. Ha.
Öyle değil mi?
Nakliyat.
Şurayı
Evet arkadaşlar, Afra bugün taşınıyor. Yunus kardeş gidiyor yukarıya doğru. Yani yine koyun içinde de başka yere gidiyor. Onu da şöyle sizlere bir çekim başladığım dedim arkadaşlar. Devamını da orada temizlik yaparken getiririz zaten.
Ne abla? İyi abi, sağ ol Remzi abi, Allah razı olsun.
Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi yükledik.
Ne abi?
Çok az bir şey kaldı, üç dört parça.
Bu bile gidelim mi abi?
Şimdi yukarıda kurmaya gidiyor. Çocuğa bak, küçük çocuk motor sürüyor. Şu bir dışarıdakiler mi kaldı? Ay.
Herhalde bu televizyondan şey kaldı. Şu yap bak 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 şöyle bir soba ya.
Biliyorum.
Soba kaldı, televizyon, masa, sandalye.
Hepsini bağlayacağım ben malzeme.
Tamam, çıkayım mı üstüne?
Bak. Bak. Buradan atacağım.
Şimdi bağlamaya geçtiler. Bağlasınlar, dokunmasın giderken.
Bir daha dur bakayım. Hepsini bağladım.
Ha, şuymuş şuymuş.
Tamam, ucunu bir abi sen.
Tamam. Bu bazanın hem şu kutudan hem bazadan olsun. Şurayı da üstüne taktırdım. Takıldı takıldı bak.
Tamam.
Çek bakayım.
Geldi mi?
Evet, çek.
Daha biliyor.
Dur, bir de bir dakika bekle, sar bakayım. Şunu takın oraya.
Bir dairelik mobilya oldu.
Oraya. Tamam.
Bir
Çek.
Kutuya da dek.
pick-up.
Evet, çek. Geldi, geldi.
Hep parçalandığı için çok az oldu arkadaşlar. Bir dakika geldiğinizde de ekmeğe neyim getirirsiniz.
Gönder birader. Tamam, dur bir dakika.
Dur bakayım. Şu çekmeceden ha.
Buradan.
Bir de rüzgar çıktı. İnşallah yağmur neyim tutmaz. Merhaba arkadaşlar. Biz eşyaya getirdik. Daha indiriyorlar. Kalanı var daha var. Ya arabada Yusuf. Varmış daha arabada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her yer her yerde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burası oturma odası değil. Ara. Karıştırdım bir yanda. Şimdi koltukları yıkamaya gelecekler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burası yatak odası olacak arkadaşlar. Burası oturma salonu değil. Sadece giriş. Ara. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burası da oturma odası olacak. Yerleşecek daha tabii ki indirdik. Gerisi çok zor. <laughs> Burada tam
He.
iyi bir iş var.
Var şunu da temizlenecek, birleşecek.
Şey, mutfak dolabı sadece silinecek. Ya o kadar batık değil.
Yok yağda ne yok hani yağ iyi de.
He, temiz kullanmış vallahi Arif emmi.
Yüzü boyandı ya, tavanı boyandı ya.
Hı.
Boya sıçradı.
Herhal üstünde de şey var bunun. Gazete var. Üstü de batmamıştır.
Hazreti. Ben bunu bilerek çıkarmadım. Boya yaptı ya.
Hı, güzel olmuş.
Şunları
Buzdolabını nereye koyacaksınız Afra? Buzdolabının yeri şuraymış da oraya sığmaz bu.
Buzdolabı yeri orada ya, orada fırın abla. Değiş aspiratör var ya. Aspiratör var orada.
Ha. Fırın doğru.
Şey, üçlü var ya. Çamaşır makinesi buraya gelecek.
He.
Zaten yeri orada. Yanına buzdolabı gelecek. Şuraya da ekmeğe koyarım.
He, zaten bu aşağıda ekmek bir de şey kaldı.
Diye bir şey yok orada.
Soba kaldı altı sandalyeyle.
E?
Evet arkadaşlar, temizlik başladı. <coughs>
Hmm.
Tilgire ne haber?
Ay.
Şey de ver bana. Boyumun gittiği yere kadar sileyim. Ne oluyor? Boy yok.
Ben de kafam
Allah boydan kısmış akıldan vermiş işte sen. Kahve işte ya.
Ne?
<laughs> Boydan kısmış akıldan vermiş.
Hmm.
İşte
<laughs> Allah'ım yarabbim. Akılda şaşmış da bize kalmış.
Değil mi?
Ya aklınız benim yok mu?
Sen ilacı sıkıyorsun da sıkarken dikkat etmiyorsun. Telefonu koruyor musun?
Bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz.
Gidiyor alır.
Hı. Sandalyeleri getirmemişsiniz işte.
Demir merdiven vardı ya, demir merdivenden olmaz mı?
Merdivenden mi çıkalım şuraya?
Demir merdivenden çıkarmaz oraya.
Neyse şuraya önce bir kabarsın da.
Ay.
Şuraya bir sürteyim.
Ondan sonra topunu temizleyelim. Dolabı nereye koyacağım abla? Şuraya mı?
Şu yanına.
Şuraya. Şu makinesinin yanına.
On, onun bir de çamaşır makinesi.
Şurada fırın yeri mi?
Hmm. Mutfak dolabının olması çok iyi ya.
Sıcak suyun olmazsa.
Vallahi. Aynen, sıcak suyunun olması, mutfak dolabının olması. Biz de aşağıları silelim.
He aşağıdan sileyim.
Boyumuz yetişme.
İçi, içi pisse elektrik süpürgeyle çekerim önce.
Şu ne? Yağ çözücü bu.
O poğaça.
Kor çöz.
Elim geldi mavi kuş. Sarı kuş da var benim.
Tamam, şu iyi. Tamam.
Şu yeşil çabuk verir bana.
Ah. Mutfak dolabının içine bir yerleştirelim. Kalk, kaşık ortadan kalksın. Hı.
Aynen.
Ben şöyle arkasından ben de çekeyim durmayın.
Camlar silindi.
Olmaz mı?
Olur. Dur, o yana doğru geliyorum. Sen orada dur.
Tamam.
Vallahi arkadaşlar, yalnız evin ev taşıması çok zor. Afra diyor.
Geliyorum.
Abla!
He?
Ablayla gelin siz.
He?
Senin...
Eş, kalanlar mı getirelim?
E, gelin beş dakika gidelim gelin. Yengem burada zaten.
Yine de burada dursun o zaman.
Yenge.
Hı.
Çocuğun kalma bak şurada ambala delik var bak. Şuraya var.
Sen götürme o zaman. Götüreyim mi?
Eylül mü?
Eylül evde onlar. Bir
Eylül yok ki gelsin.
Ha tamam o zaman.
tane daha var.
Yusuf'a dedim mi kalın o zaman çocuğa.
Beş dakika gidelim gelelim.
Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oto örnek yıkama he.
Aynen.
Oto örnek yıkama eve hizmet yapıyor. Kanepelerinizi hem tertemiz çıkarıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ellerinize sağlık gençler.
Ablanın çantasını ver bakayım.
İçeride herhalde.
Çantayla bozduk kavgayı diyor.
<laughs>
Çantayla çantayla. Bir de.
Dışarıya bak, dışarıya. Siyah çanta var mı orada? Talha. Kol çantası. Getir. Dışarıdaymış.
Bir saat sonra.
<laughs>
Getir oğlum getir.
Yeni şey yok öyle şey. Gel.
Şurada iş çıkalım.
Ne? Sıkıntı.
Sıkıyorum.
Ben sıkıntı ne geçiyorsun?
O tarafa sürme daha.
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi karsambalığı görüyorsunuz. Bu part bir olacak videomuzun. İkincisi, üçüncüsü de gelecek. En sonunda da ev turu yapar mıyız Afra?
Yaparız canım. En son koltuklar gelecek ya.
Ha. En son koltuk takımları neyim geldiğinde de üçüncüyü çekerek arkadaşlar. Neyse canlar, biz işimize devam edelim. Şu ortalığı bir toplayalım. Biraz sonra görüşürüz. Ha, bu arada arkadaşlar sizlere bol bol selam gönderiyorum. Bir de özellikle selam isteyen Sevim Genç ablam var. Buradan Sevim Genç ablama da kucak dolusu sevgiler, selamlar. Öpüyorum ellerinden. Hayırlı Ramazanlar. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir görüşmeyeli. Ben arkadaşlar Afragil'den geldim. Evini serdik. Tam olaraktan serilmedi arkadaşlar. Aslında halısı hem yıkanmaya gitti. O yüzden videomu da tamamlayamadım. Hemen canınız geldim arkadaşlar. Saat beş. Tavalarımı dıktım. Ahırımı gördüm. Suyunu hayvanların neyim doldurdum. Hemen şöyle bir arkadaşlar but vardı evde. Tavuk. Onu çıkardım. Akşama bir yemek yapayım dedim. Acıktık.
Anca pişer ezan saatine kadar da. Sizler neler yaptınız, neler pişirdiniz? Vallahi bu çok yorucu bir günüydü arkadaşlar. Afra da biz de hepimiz yorulduk. Hele ki Hacer gelin geldi de gıcık o faydalı oldu arkadaşlar. Sadece mutfağını serebildim arkadaşlar. Serebildik yani. Camlarını sildik. Yatak odasını taktık. Öyle. <clears throat> Bir de kop kopmadan eve geldim hayvanlar gelir diye. Duran vardı da Duran yapamaz diye carı geldim arkadaşlar. Duran'ı götürmedim. Rahatsız Duran. Sonra da fırına bir yemek sürüyor dedim arkadaşlar. Yanına da cacık salatası yaparız. Turşu, şundan şundan. Allah ne verdiyse yerik. Bunu Ramazan yapacak, yiyeceğim. Ben pek sevmiyorum kendi yaptığım türlü yemeği arkadaşlar. Ramazan gerçekten güzel yapıyor. Hı. Şöyle bir tepsi dolusu yapayım. Yarın da yerik. Yeşilliklerimi yıkadım. Aklınıza kesinlikle bir şey gelmesin. Suyunu süssün diye koydum arkadaşlar buraya. Gerçekten oruçta da domates, biber sadece salata için kullanılıyor arkadaşlar. <clears throat> Böyle türlü yemeğini yaparken kullanılıyor. Ayaklarım da dondu. Aceleyle yapıyorum. Terliğimi de giymedim ayağıma. Orada da dondum. Bayağı soğuktu arkadaşlar bugün hava. Tamamen taşındı yani Afra bugün arkadaşlar. Göğüs gibi bölümünü de ayırdım arkadaşlar. Onu da sonra bir yemek yapayım diye hepsini doğramadım. Bütün tavuk aldıydım. Bize durandan yeterli bu. Yarın da yerik. Zaten hep bitiremezik.
Hı. Duran sobamızı yak da evimizin içi bir ısınsın oğlum. Dondum lan.
Şimdi mi ya?
Hemen şimdi yak. He. Bugün dondum benim ayaklarım neyim ısınmıyor. Benim ha bir mutfak tellimi bir getir oğlum. Hastalayacağım herhalde. Üşüdüm bir üşüdüm. Aradaydı. Makineyi çalıştırdım. Bulaşık makinesini. Bulaşıklar yıkanıyor. Çamaşırda tilimizde de çamaşırlarımız var arkadaşlar. Onlar toplanacak. Aslında dolapta şeyimiz var arkadaş, arkadaşlar şey hazır melemenlik. Ondan katayım diye düşündüydüm. O da doğum ne zaman çözülecek? Bak domates içine nasıl güzellik verdi yemeğimi. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar?
Ne?
Resmini çekeyim. Efendim oğlum.
Bana bir şey.
Daha masanın üstünde oğlum çakmak.
Daha odun gelecek.
He, onun odunumuzu neyim çıkar da yemeğe süreyim de fırına. Atı da öyle göreyim. Sen görün mü? İyi tamam o zaman. Tamam arkadaşlar bu böyle. Hı. Ben ona şimdi bir sos yapayım arkadaşlar. Ondan sonra hemen cane fırınımıza sürelim. Buranın kapıyı niye dayıyorsun ne bileyim. Şöyle yağımızı bir gezdirelim. Hı.
Şöyle bir yemek kaşığı biber alayım arkadaşlar. Bir buçuk yemek kaşığı. Ondan sonra şöyle bir buçuk yemek kaşığı da salça. Zaten et de içinin lezzetini veriyor. Ben bunu özeyim. Fırınımıza süreyim canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet arkadaşlar, pişmeye hazır. Ben bunu dolabım, fırınımıza süreyim. Pişsin. Piştikten sonra çekeyim diyeceğim ya. Çok geç kalıyorum arkadaşlar. O yüzden videomuzu sonlandıralım. Fırınımı da çalıştırdım arkadaşlar. Şöyle yüz seksen derece ateşte. Etimizi kaldıralım. Yarın iki on onu yerik arkadaşlar. Sobamızı da duranım yaktı. Evimiz şimdi ısınır. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, herkese hayırlı akşamlar. Hacer'in Köy Hayatı kanalında abone olursanız arkadaşlar ücretsiz bir şekilde sevinirik.
Reklamlarımı atlamadan izlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bir de abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Herkese hayırlı akşamlar. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere.